Şaşırdım. Dur şimdi şu bağlantı sesi gitsin. Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kurban olarak Kate Nancy'ni oynayacağız. Perklerimizi size hızlıdan anlatayım. Dejavu aldım arkadaşlar. Yanına fırsat penceresi, diğer yanına kıvrak aldım. Son olarak da kalıcı yapı. Dejavu arkadaşlar görünen jeneratörleri, yani 3 tane jeneratör gözüküyor kırmızı bir karede. Görünen jeneratörler %6 tamir hızı bonusu kazanıyoruz. Fırsat penceresinde kişinin kare okuma becerisi artıyormuş. 32 metre yakınında paletler, yıkılabilir duvarlar ve atlama noktaları harisi görünüyormuş. Kıvrakta ise arkadaşlar hızlı atlama gerçekleştirdikten sonra 3 saniyeliğine %50 sürat etkisi kazanıyormuşuz. Kalıcı yapıda gayet hoş. Örnek veriyorum, ben şu an mühendis alet çantasıyla bunu hani ayarladım. Kalıcı yapıda arkadaşlar elimde kullandığım bir eşyayı mesela %100 kullandım ya. 3 kere daha kullanabiliyorum. Yüzde işte 99 yeniliyor falan. İkinci de işte %30 falan filan. 3 kere aynı eşyayı kullanabiliyorum. Eklentilerim de yük olarak aldım bu mühendis alet çantasını. Tamir etme hızını %100 arttırıyor. Tamamen jen dayalı bir build yaptım kendimce. 16 yük buradan geliyor arkadaşlar. Eklentileri hurda koydum. Yay, vida ve dişli gibi hurdalar çoğunlukla kullanılmaz şeyler diyor. Alet çantasına 8 yük ekliyor. Tel makarası koydum arkadaşlar. Taşınabilir fakat oldukça ağır bakır tel makarası diyor. Alet çantasına bu da 12 yük veriyor. Yani eklentilerimi ve eşyamı kaybetmemek için de adak koydum. Beyaz koruyucu. Bu adağı yakmak eşyaları ve eklentileri kaybetmemeni sağlar diyor. Yani bu iki oyun bize hızlı bir gen build olacak. Yani gen perk yaptım. Umarım güzel bir oyun olur. Ekipçe de eğleniriz. Ekipteki arkadaşlarım Atakan, şu an Kate Linson yanımda.
Merhaba.
Tadanokun, namı diğer Mehmet. O da Ace oynuyor. Son olarak da Ufex. West Home, William. <laughs> Ben hazır gollayalım William.
Selamünaleyküm.
Giden.
Böyle çekiyorum ya, kurban çekeceğim şimdi bu ekiple. Bu ekiple gireceğim kanka. Tamam mı? İşte Atakan, Tadoş, Ufex.
Adamsız olmaz.
Yani giriş yapacağım, tamam mı kanka? Ondan sonra oynayacağız yine aynı oynadığımız gibi.
Olur.
Neye gireceğiz abi?
Olur olur.
Ben anlamadım.
Kurban şey yapacağım.
İki maç gireceğiz işte.
Ben katil perk'ü çekiyorum ya abicim.
Ya iyi oynadığımız iki maç.
Aynen.
Çete geldi bu arada, haberiniz olsun.
Çete mi geldi?
Hı hı.
Şimdi bak şu jene kim oturduysa 3 kişi oturalım direkt.
Çok OP çete ya. Ben hiç sevmiyorum.
Çete vurdun mu birine?
Geldi.
Geldi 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 geldi.
Yok.
Tamam, şurada palet var.
Cinnette değil.
Paleti kırarsın.
Şu an.
Ben cinnette değil mi? Cinnette oğlum işte.
Amına.
Şu an özelliğine geçti.
Tamam, kırması yok.
Kırması yok.
Şu an geç.
Tamam, buradaki jene devam.
Bize koşacak. Şu an görüyor bizi.
Şey yok. Palet kırması yok.
Bana geliyor şu an.
O yüzden istediğiniz kadar devirin.
Bunun bir build'i var.
Bozdum ben şeyini.
Can basamıyorsun abi kendine. Onu build'i yapıp onunla oynayacağım artık.
Beni kovalıyor ama.
De şey palyonçonun bu şeyini alıyorum işte perk'ünü alıyorsun.
Beni kovalıyor şu an.
Aynen Paylanço'nun, Nemesis'in bir sürü şeyi var.
Sadece beni kovalıyor.
Oğlum kendinizi iyileştirin, düşeceksiniz ha.
Harbi lan ben alsam yapabilirim aslında o build'i.
Benim bir tek Nemesis kaldı.
Ben bir Selpi abiye gideceğim.
Tamam,
Nemesis'i de atacağım.
Selpi abi tahmini neredesin?
ben de şu an. Ben oyalıyorum onu. Oyalıyorum onu, devam edin.
Sırf Legion için yani. Nemesis oynayacağımdan değil de.
Gel
Ben bitti.
Birbirimizi regenleyelim gel.
gel hemen. Gel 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 gel.
Selpi abi düşmeye yakın söyle.
Otur.
Gel.
Beni saldı bu arada.
Ha, Kate oynuyormuş selfie'de.
Tamam.
Ben anladım. Bizimki düştü. Gel şurada bak şeyimiz var.
Ben Allah'a emanet. Bence Vincen'ini bitirelim.
Abi bak Gen Rush atacaksınız. Adamda hiçbir şekilde şey build'i yok.
Tamam, Janraş devam. Devam.
Gen Rush atarsanız biter. Hiçbir bok yapamaz.
İlerlesene.
Legion böyle boktan. Yani bu konuda bok.
Bence bu Jen'i yapalım da sıkıştırmasın ya sonradan.
Ya, ayrı ayrı genlerde durun ki kanka. Hepinize gelip vurmasın.
Ortanın jenini yapıyoruz biz evin üstündeki.
Tamam ben farklı gen'e gidiyorum.
Geliyor. Dikkat.
Şu an bende değil.
Geldi.
Uzak durun, 20 metre üstünü göremiyor zaten.
Vaçya!
Ben bir jen daha bitirdim.
Killer'ın yanında kendimi ben dedim ya şaka gibi. Ben bu jeni yapmaya devam abi.
Oh! Adam <laughs> nasıl deli?
Adına vurduğu gibi eğil direkt kendine regenlesene.
Aa siktir.
Özelliğini kapatırsa kaçarsın.
Yanlış yaptım.
Adamla var ya şu evin altındaki yerde şeyi yapıyoruz. Adam atlıyor. Paletten ardından ben atlıyorum. İki üç kere yaptık da adam anladı duruyor direkt yerinde.
Yıllaşalım mı hemen?
Olur. Şunu bitirelim. Bitir bitir.
Okey.
Gelirse yaptırmaz bunu. Gel.
Aa tamam gel gel. Peki ben heal'layım ben.
Dur.
Neyin var? Senin resilience'ın mı var?
Yok. Medkit var da medkit kendime vurduruyor.
Ha bende resilience var.
Düştüm. Gen yapın.
Yarıla da şey %99'da bırak şeyim var, resilience'ım var.
Jen'e devam edin ya. Jen'i boşta bırakmayın. Baran alacak var mı?
İlk benim düşmemem lazımdı ya.
Alabilirim ben. Şu jeni bitirip ben ona koşacağım. Şu yanımızda da jen var geliyor.
Tamam, ben de burada bir jen daha yapacağım.
Direkt direkt yapış yapış yapış.
Sen de bas.
Tamam.
Benim olduğum yerdeki jeni
Bana basaydın.
Katil benim burada.
patlatmadı.
Alırsınız.
<coughs>
Ben koşayım.
Hadi.
Ben hemen şuradaki jeni yapayım.
Adana gel, burada %50 gen var.
Perk'ümü devreye soktum zaten. Benim jenim, şu jeni şimdi çok hızlı yapacağım.
Aa kapattı lan jeni.
<gasps> Kız gördün mü? Beni görmedi adam.
Jeni kapattı şerefsiz.
Gel buraya gel.
Ya birini kancadan kurtarsaydım ben kancadan kaçabiliyordum da.
Enayi lan bu. Bu ne yapıyor? Deli mi bu? Bir yukarı çıkıyor merdivenden, bir aşağı iniyor. Bir çıkıyor bir iniyor. Bir çıkıyor bir iniyor.
Yarımı tutturmamaya çalışsam.
Dedin bitti mi?
Kaan hoş geldin oğlum.
Gel. Otur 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 otur. Otur.
Selamünaleyküm beyler bayanlar.
Adam bende hala.
Lan güneş gözüküyor mu? Güneş gözüküyor. Gel seninle bir şey yapacağım bak.
Sarp abi şekli oyalıyorsun onu galiba.
Ya vursun bana bir tane. Tamam beni saldı yine.
Direkt otur. İyileş bence.
Hı hı.
Özelliği kapatınca kaç.
Geriye. Bitir ölümüne.
Shake'de o Shake'deki
Özelliğini kapattım.
Gel. Tadona gel.
palet hala duruyor bu arada.
Oğlum adama doğru gidiyoruz. Sen nereye gidiyorsun?
Biliyorum.
Haha.
Ben yine özelliğimi
Gel.
3 kere kör ettim adamı.
devreye soktum.
Geliyor sen de sen de sen de sen de.
Geliyor mu Tadona?
Shake'deki palet duruyor bak.
Bende değil kardeşim.
Bendeymiş ya.
Baran gel benimle. Baran gel benimle.
Tadona.
Gel benimle. Dümdüz devam et. Dümdüz devam et.
Neredesin bilmiyorum ki.
Dümdüz devam et. Dümdüz devam et. Şuradaki jene gel. Adamı shake'li maymun ettim kanka. Gel buna iki kişi çökelim hemen.
İyileştireyim seni gel.
Ben de maymun ettim.
Gel gel bırak. Ben daha
Size
Geliyor
hiç düşmedim.
geliyor, size geliyor.
size doğru geliyor.
Oyun başından beri yaralıyım ama. Baran ben shake'e kaçacağım.
Yok.
Yaralıyım diye.
Başka yöne döndü. Cene doğru geliyor.
Bize geliyor.
360'ımı attım, kaçıyorum.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Görmedi bizi.
Özelliği kapattı.
Görüyorum katili.
Tamam adam alt F4 çekti. <laughs> Adamı şu
Ya bunu yapalım.
Aynen.
an görüyorum.
Kapıya gidelim. Gel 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 kapıya kapıya.
Kapıya gidin direkt.
Kapı nerede amına? Yok şurada gel.
Tamam ben diğer kapıdayım.
Ya kapıların yeri niye değişik ya?
Noe'de var mıdır ki bu ya? Ha yok, tamam.
Adam bir
Koşuyor şu an bana vurdu, haberiniz olsun, sizi görüyor.
Özellikle vurunca şey oluyor muydu?
Tamam biz kapıları açıyoruz kanka.
Ne?
Özellikle vurunca Noed ektini oluyor muydu?
Olmuyor. Dursana ama.
Fex abi kafanı nereme soktun öyle?
Tamam bozdum şeyini.
helele. <laughs>
Kapıya gidelim ya. Aha şuradaki kapı.
Shake'deki paleti düşürmedin değil mi?
Yok, tek palet duruyor.
Yok yok.
Tamam diğer tarafa geliyorum.
Kapıya gelir misiniz?
Kim burada yaralı olan?
Hangi kapı ya?
Selamünaleyküm.
Ya şey biliyor, Atakan biliyor.
Beni iyileştirsenize kanka. Oyun başından beri yaralıyım. Bu arada perk mükemmel arkadaşlar. Şu an oynadığım şu perk. Anasını sikim 3 tane jam bitirdim. Ya ben var ya YouTube hep argolu videolar atıyorum. <laughs> Kanka Baran. <laughs> Bir şey olmuyor yani şu zamana kadar bir şey de olmadı.
Ya ne olur küçüklere sen önermez.
Olmaz ya.
Ya zaten küçüklere önerilmek istemiyorum kardeşim. DB'de kitlesi taşaklı bir kitle olduğu için.
Oğlum siz neredesiniz? Ben de bir yıllar mısın ya?
Adam bıraktı oyunu ya. Küstürdün adam oyunu. Baran. Silecek amına koyayım.
Ufex neredesin Ufex?
<chuckles>
Çekiyor mu?
Abi ama çok kötü oynuyordu bu da ya.
Üstüne yürümemiz yok mu? Geldiğinde üstüne yürüyelim.
Bak ne yaptım biliyor musun?
Gelin şöyle yan yana. Şöyle.
Abi ne yaptım biliyor musun? Dümdüz giderken bir anda şöyle yaptım. Özelliği boşa gitti, sonra olduğu yer durmaya başladı.
<laughs> Gelecek mi o?
Ufex gel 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 gel. Yanıma gel çabuk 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 çabuk.
Diğer kapıyı
Vursaydı bir şey
Ufex.
açmaya gidelim mi?
olmazdı. Dur bekle, ben bunu çağıracağım, dur.
Ufex gel gel gel. Yanıma gel çabuk. Çabuk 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 gel.
Ney ney?
Geldin mi?
Bence hiç gitme ya. O diğer kapıda.
Güneşe bak. Şey çekiyor mu?
Ney çekiyor mu?
Üç dedim mi bak. Bak. Güneşe bak. Bakıyor musun?
Evet.
Güneşe bak güneşe gözün dört köşe.
Dışarı çıkın. Kaçın.
<laughs>
Çocuğu biri siktin ya.
Oğlum bir anda böyle
Bak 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 bak.
Kaç kaç. Güzel oyun.
Balonu kestin mi?
Abi bloklama.
tamam ya boş.
Ağlama lan. Hadi. Güzel oyundu. Ellerinize sağlık.
Hayır ya.
Perk sağlam bu arada abi.
He.
Dejavu, fırsat penceresi, kıvrak, kalıcı yapı.
Hıyar ya. Blokladı gitti beni orada.
Beyaz koruyucuyu da aldık yalandan devam.
Adamla ne
Allah Allah. Ayıp değil mi? Aha.
Arkadaşlar aşk çok güzel bir şey. Bunu bilin.
Selpi abi
Bununla yaşayın. Let's go.
Sen hayırdır?
en sevdiğim maplerden biri yine geldi. Mısır tarlası ya, şu map'e bayılıyorum abi.
Geldim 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 geldim.
Ya katile doğru koşan
Niye 90 F?
Nemesis, Nemesis.
da ilk ben varım ya.
Nemesis Nemesis.
Kırdı.
Çabuk gel çabuk gel.
Ben de. Devam devam devam.
Thanos. Oo, siz bu ceni yapıyorsunuz.
Evet.
Ufex abi kırbaçlıyor.
Bak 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 bir dakika.
<laughs> Hadi canım.
Ufex abiye fantazi yaşıyor şu an.
Acar.
90 F 90 F
Oy! <chuckles>
Direkt şu ortadaki jeni yapacağım.
7 paleti.
şeyle oynuyorum ya bir de ben bu görsel efektli. Sapsarı her yer.
Ayar oldum ya şu zombiye. Bir gitsin jenin başından da jen atayım.
Sende niye bu aralar FPS sıkıntısı çıkıyor?
Bilmiyorum ki.
Bıraktı beni. Enayi. Uhu. Ya baba
Zombi geliyor.
Abi ya
görün görün.
Zombi geliyor. Ananın zombini.
tamam. İkisi de geldi.
Şekliyim ben.
Nemesis de geliyor. Abi o jeni yapmadınız mı?
Lan zombi geldi. Lan oğlum zombi geldi. Korktuk kaçtık ama.
Ya zombiye osurayım ya.
Zombi osurayım ne? Kaan diyor ki Ufex Nop'un teki onu atın ben geleyim. Aa ne diyor oğlum?
Oo. Gel bir Legion'la deşeyim seni ya.
Ananı avradını. Hop kırbaç hop hop yavrum hop.
Ananı avradını. Çok mu döndük?
Adam oynayamıyor bu arada.
Aynen.
Sabaha kadar oyalarız. Ama Selpi bana getirmese çok güzel olacak.
Bitirdim hocam.
O yemem bana geldi.
Sana getirmedim ki.
Ay getirdiğin yere.
Benim ilk kişiyi ben kaldırayım şeyden, tamam mı? Perk var.
Nice kırbaç bro.
Nerede can yapıyorsunuz?
Ben ortada yapıyorum. Baran da arkamda galiba. Ah gördüm Acar.
De seni gördüm.
O %90'ını yaptınız değil mi?
Yaptık.
Oy ben neyim?
Sen oyuncusun abicim. Sen kralsın ama.
Sen büyük adam.
Sen büyük adamsın. <laughs>
Abi keşke kaydım olsa da orayı atsam, şeye yapsam. YouTube'a atsam.
Ya <laughs> niye almıyor?
Kaan diyor ki Ufex'in oynadığı oyunu ayaklarımla oynarım yazmış. Mouse'la klavyeyi de tutarım yazmış.
Ya. <laughs>
Ben 10 numara oyun çıkardım orada.
Kaan ne diyorsun oğlum? Kaan ne kadar terbiyesiz bir insan ya.
Ben dilimle oynuyorum bu arada.
Ha oraya çök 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 Baran. Yap onu, geldim. Şuradan jenden kalıcı yapı yapayım.
O da Acar palete geldiğinde paleti hemen devirme, adam kırbacı çekiyor direkt, haberin olsun. Hem palet boşa gidiyor hem boşa şey yemek.
Şey ya. Müsait değildim o sırada.
Kaan şey yazmış kanka.
Bir yandan telefon
Ya Selpi çıkışa bak. <chuckles> Hiç beklemiyordum orada olduğunu.
Allah belanı geliyor mu? Selamünaleyküm.
saldı beni.
Ben kendime çektim onu.
İyileştirirseniz beni arkadaşlar. İlk asılmamam lazım çünkü.
Baran, Kaan yazmış ki çete. Dinliyor musun Baran? Diyor ki Baran
Evet.
Baran'ın Baran'ın eline.
o jeni patlatmazsa ben oyunu silerim yazmış. Adam geliyor.
Hop enayi.
Kesinlikle.
Tam mal ya.
Vallahi ya.
Kör oldu.
Abi bu zombiler ne kadar akıllı ya. Geldi zombi sıkıştırdı beni. Nemesis atmayı denedi. Vuramadı, kaçtım oradan.
Sarp abi.
Efendim.
Oyun sonu daha çok sukka yaz adama.
<laughs> Daha çok sıkı. Evet onu yazacağım. Ananı geldi.
Geldi geldi geldi. Fex abi göstereyim şu elime de ona gitsin.
Zombi adamdan daha büyük vasfı var amına.
Rahat.
Amına koyup geliyor. Beni bıraktı.
Yerine yerine yerine.
Sarp abi düz gel. Düz gel. Geri gel.
Abi geldi abi.
Geri gel.
Fex abi.
Selpi. Selpi.
Lan!
Geri gel.
Ya
Gel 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 gel. Düz devam et. Aynen. Aynen.
Selamünaleyküm.
amına koyayım ilk düşmemem lazım dedikçe.
Evet.
Ya gerçekten var ya.
<laughs> Yazık adamı.
Kaan yazmış ki zombiler Baran'dan daha vasıflı yazmış.
Ya sikeceğim.
<laughs>
Gelme be amına kodumun zombisi.
Baran bu Kaan sana niye oynuyor oğlum?
Ya ben bu perk'ü almayacağım ya. Ya full can adam beni blokluyor. Hit yemiyor ya.
Kim?
Arkadaşlar ben 5
Evet.
Abi bir şey diyeceğim şimdi olmayacak.
dakika sus ödülünü yedim şu an. Ben 5 dakika konuşamayacağım, haberiniz olsun. Saat kaç?
Tamam gene dublajlarız. Değil mi Ufex?
Olur. Ama biz ölü değiliz. Olmaz ki ya. Tüh ya keşke öyle olsaydı.
Bu yeni bitir kardeşim. Aha adam Nemesis geliyor. Kaç kaç kaç.
Ortanın yerine gelin. Ev gibi bir yer var ya, onu bitiriyorum. Bir kişi gelse yeter de.
Tamam Atakan. Tamam. Tamam kardeşim geliyoruz.
Bitirmem lazım çünkü bunu.
Niye palet?
Hatta gelmenize gerek yok, direkt kapı arayın.
Bir körünü de.
Şu an Selfie'yi seslendiriyorum. Haberiniz olsun.
Kaybetti beni.
Gelme zombi, şu yerini bitireyim bir.
Beni bıraktı şeye yıkık kulübeye doğru geliyor.
Bitireceğim, bitireceğim, bitireceğim.
Oraya doğru geliyor, dikkat et. Niye info veriyorsam sana.
Niye vermeyesin ki abi?
Yok daha sana info yok.
Ayıp.
Oğlum tut oğlum Ufex abini, tut. Tut zombi.
Ha kapıyı açtı.
Killer mı açtı kapıyı?
Aynen.
Örkü mörkü olmasın.
Beni bekleyin, veda yapalım ona. Yapmıştık ya.
Tamam kapıdayım. Şey kapısı. O büyük kapı var ya.
Diğer kapıda adam. Biz başka kapıdayız. Dozart diğer kapıda. Ufex abinin umurunda olmadı yalnız. Final. Abi kaçabilirsiniz değil mi?
Gördün mü kaç? Selpi abi.
Selp abi şaka mısın?
Yapmayacaktınız o hareketi. Ben bu yüzden kaçtım işte bak, iyi ki de kaçmışım.
İyi ki kaçmış.
Ha, saldı mı seni? Tamam. Ben de tam sağa dönüyorum yere.
Affettim bir dakikaya gelin.
Zombi zombi.
Adam bırakmayız ya.
Yazar yazıyor orada da işte.
Hadi kaç hadi.
Okumuyor.
Hadi. Okunu çıkarmasam mı acaba?
Aha dur. Flash save açacağım. Zınk. Yeni kurbanlarım. Aa geldi. Dur seni de kör edem la. Hop hop. Hadi Allah'a emanet. Of. Oh, yoruldum.
Abi YouTube'a video çekiyoruz. 5 dakika konuşmama ödülü atıyorlar ya.
Ne yapıyorlar?
Ya bunlar vicdansız bunlar. Bu peri var ya, vicdansız ya.